Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Legion'dayız. Legion'da elemanları yaralı bırakıp oyunlarını yavaşlatmaya çalışacağız. Çünkü Legion'da yapabileceğimiz tek şey onların oyununu yavaşlatmak. Bu arada bir şey fark ettiniz mi? Ceza kancam yine birinci seviye. Böyle bir build yaptım. Build'e geçelim o zaman. Çanak çömlek patladı. Bir kurbanı kancaya astıktan sonra ilk vurduğum jeneratör 45 saniye boyunca ilk vurduğum jeneratör %20 geriliyor. Ceza kancası yankılanan acı. 4 tane rastgele beyaz kancamız oluyor maç içerisinde. Bunu her kurban başına bir kere asabiliyorum. Astığımda en yüksek şey %10 geriliyor. Bu 3. seviyesinde %20, 2'de %15. Ecel korkusu. Her yaralı kurban başına %2 ceza bonusu alıyorum. Yani yaptıkları eylemleri %2 yavaş yapıyorlar. Eğer 4 kurban da yaralıysa bu %12'ye çıkıyor. Legion'da gerçekten güzel giden bir avantaj. Legion'da olması gereken bir avantaj. Bu da Legion'ın kendi perk'ü. Uyumsuzluk 128 metre alan içerisinde 2 veya daha fazla, yani map'in neredeyse hepsi iki kişi oturduğunda bize iki veya daha fazla bir kişi oturduğunda bize sarı olarak görünüyor jeneratör. Bize git tık tık bıçaklarımızı saplıyoruz. Eklentilerimizde Joey'nin karanlık kaseti. Yabancı cinnette vurduktan sonra kan kaybı etkisine giriyor. Daha fazla kan bırakıyor. Heal'ında da sanırım biraz yapmadıktan sonra sıfırlanıyor. Bu kan ya derin yara bu ya da kan kaybı. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Ama bu kan kaybı yani <laughs> o yüzden bilmiyorum. Bu da çetenin rozeti. Yabancı cinnette vurduğumuz biri derin yara etkisinden kurtulduktan sonra 60 saniye boyunca sakat durum etkisinde kalıyor. Bu da heal'ını geciktiriyor. Ecel korkusuyla da daha da yavaşlıyorlar. Şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar, otomobil mezarlığındayız. Bu arada rakipteki Leon da Türkmüş. Öyle bir bilgim var yani. Oğlum ben niye hızlı gibiyim lan? Tabi önceki <laughs> videoda dümenci oynadıktan sonra her katil hızlı geliyor. Tinker'ı yaktılar. Hop, merhabalar, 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 merhabalar. Böyle bir yüzsüzlük olmaz ha. Adam zeki çıktı arkadaşlar. Biz sattık şu anda. Bu elemanı kovalamayalım, bir duralım.
Merhabalar. Oyun. Arkadaşlar olanı görüyorsunuz. Allah Allah. Gel gel. Fake atacak, atmadı. Neymiş öyle klik klik atmaya benzemezmiş oyun oynamak. Oyunum kasmasa şansın yok zaten. Bir de klik klik atıyor. Şansı oldu. Ya bu ne? Bir tek benim oyunda sorun yok. Evet. İşte bunlar böyle arkadaşlar. Kardeş iyi misin? Şu oyun tarzına baksana, sadece gen ya. Tamam. Güzel bir ilk hitimizi attık. Tamam. Yetişemezsin. Ben yetişirim. Hemen şuraya gidip pop atacağız. Çünkü şuradaki yüzsüz arkadaşımız yani gen yapıyor hala. Ama oha ya. Ama oha yani. Bu düştü. Ya öf, bug'ına sokayım oyun ya. Üf. Baksana birbirinden ne kadar uzakta duruyorlar bir de. Ulan lunge atacaktım, atamadım ya.
Kanka vallahi çok hayvan gibi can yapıyorlar ya bir de. Belki oraya bir şey vurursak yetişebiliriz. Yani çok düşük bir ihtimal, evet. Ama şeyimiz de var ya. Ecel korkusu. Şöyle bir. Ha? Çok tatlı hareketti bu arada, tebrikler. Ha sen düzelmişsin. Sen düzelmişsin. Kanka kafayı kaldıracağım ama. Oyunun hıyarlığından olana baksanıza ya. Şu elemanın bug'a girmesi bana girdi. Yani o saçmalık. Bak o da orada yaralı yaralı, yani mecbur yaralı yapacaklar da Legion. Bu arada çok heal'landılar. Benim bunun cezasını kesmem lazımdı. Kesemedik. Bu sefer düşürecek. Bak biliyoruz o. Oğlum siz niye heal'lanıyorsunuz? Alkollü müsünüz arkadaş? Bak nereye götürdü? Botun zekaya bak. Botun zekaya bak oğlum. Şunu yapmayı bilmeyen normal gerçek oyuncular var. O basic ya bu yani şu, bak bitecek jenerasyon bu ve bu bitecek oyunda. Bak o bitti ilk söylediğim. Elim çarptı bu arada. Amacım özellik açmak değildi. Dead Hard'da yoksa... Aa olabilir bu arada. Dead Hard için bir kere asılması gerekiyor çünkü.
Bunu asmıştık daha önce beyaza. Şimdi şuraya doğru bir koşalım. Bunu alsın önemli değil. Neyse, kovalamaya girmemem lazım şu an ya. Aa, bu geriliyor zaten. Peki. Hiç de jen yapmadılar ya, jen yapaları gelmiş. Oğlum bu kadar heal'lanmalarına rağmen nasıl bu oyun buraya geldi? Yani hem heal'lanıp hem jen yapacak zamanı bunlar nasıl buldu? Ecel korkusu var bir de. Geri zekalı. Baksana bir o şey. <laughs> Ya kanka siktirin gidin amına koyayım ya. Asla tekte düşürmeyen adamın tekte düşüreceği de tuttuysa biz bu maçı kaybedelim zaten ya. Ya bu da iyi oynadığını zannediyor. Sadece palet drop. Sadece palet drop. Al. Sen bu kadarlık bir oyuncusun işte. Kör de edemedim. Beyinsiz. Sen sadece bu kadarlık bir oyuncusun ve kendini iyi bir oyuncu zannediyorsun. Bu arada diğer jene vursa benim için daha iyiydi. Buna pop atardım en azından. Yani şu, bak bitecek jeneratör bu ve bu bitecek oyun. İşte bu yüzden. Demin bunu atsaydık çok farklı şeyler olabilirdi bu arada. Demin bunu asabilseydik.
Gitsinler alsınlar. Çok da önemli değil ya vallahi. Oğlum sen niye buradasın ya? Neyse slug yapacağız. Oyundan atsana beni oyun. Vallahi bak ne olur beni oyundan at ya. Oyundan atsa vallahi daha iyi olurdu benim. Aa bunun sonmuş. Mora atalım bari bunu. Dur lan. Nereye gitti bu? Orada var ya çok rahat 3 kile gidecektim. Oyun kasmasa. Yani harika da bir comeback olacaktı. Olanı gördünüz yani. Oyun öyle bir kastı ki. Bunlar şimdi kapının orada bir T-Bane'i atar rahatlar. Başka bir yarram bildikleri yok çünkü bak. Bak atacak T-Bane'i. At gel gel yapıyor hadi git. İkinci maça geçelim. Dur perkleri göstereyim öyle geçelim. Perkleri de bunlar arkadaşlar, durup durup bakabilirsiniz. Bunlarla uğraşamam yani şey. Ana bu da mı Türk lan? Arkadaşlar bunlar SVF girmiş herhalde ya. İkinci maça geçelim. Vallahi bak. İnşallah Nia değildir bu. Bakayım. Tamam Nia değilmiş. Nia'ya çünkü bir tilt oldum orada. Sadece pallet drop yaparak katil öldüğünü zannettiği için o sinirimi bozmuştu. Neyse hadi ikinci maça geçelim. Evet. Ya sabır gelin map'e bak ya. Şimdi ağlamak gibi olmasın da şu map'teki paletler. Yorum yok. Yani bir otomobil mezarlığı gelir. Palet cenneti. Bir burası gelir. Sikim Sonic. Double paletli spotlar. Hiç hoş değil yani. Oyun beni sevmediğini düşünmekteyim. Merhabalar. Adam böyle böyle oyaladı ya, neyse penceresi kapandı. <laughs> Ne yapıyorsun mal? Oo çok iyi. Erkenden aldık basement paletini. Güzel. Şimdi şu adamın da jene bırakaltıralım. Merhaba Niyeci. Aa sen de mi fake misin lan? Hiç benzemiyor ona. Şöyle alıp şu jen... Ay şu. Şuraya götürek işte de Allah Allah.
Öyle diyorsun. Ben buraya bir postada popkoz vuracağım. Peki geldim. Ya oyun yapma işte şunu ya. Şimdi adam bir şey yaptığını zannedecek. Nereye gitti bu adam? Takıldığı yere baksana. Biter. Tabii biter. Merhabalar. O jen de mi gitti? Tabii gitti. Mecbur tünele yöneleceğiz arkadaşlar. Yapacak hiçbir şeyim kalmadı yani. Bu jen aşklarına çünkü sokacağım. Sana oynamayı bilmeyen adamlar sadece jen yapmayı bildiği için maçı ilerletiyor ya. Ha, tek akıllı sensin değil mi? Merhabalar. Oğlum burada verdim bir kere eline. Bir daha vermekten de hiç gocunmam. Var mı Dead Hard'ın? Yok. Hayır, kurbanlar jeni insan gibi yapmıyor. Sonra biz tünel atınca biz suçlu oluyoruz. O zaman jeni de insan gibi yapsınlar amına. <laughs> Ne oldu lan öyle, çalkalanıp düştüm. O reis vallahi baya işinize yarar şimdi o yıldızı. Bayağı bir götürür. Buna bir daha vurdum ve düştü. <laughs> Gerçekten öküzler ya. Gerçekten öküzler yani. Bunlar insan olamaz. 3 hook aldım. 3 jen bitti.
Baksana oğlum. Hayır bir de yani sözde yavaşlar ha. Yani ecel korkusu var. Ecel korkusunun olmadığı bir senaryoyu düşünseniz arkadaşlar vallahi çok büyük sıkıntıya girerdik. Mal. Hemen yukarıya bir tane daha pop atalım. Geriliyormuş. Çok kötü zaman kaybettik. Oğlum baksana adamların hiç umurunda değil. Sadece jen. Jen köpeği olmuş bunlar ya. Nasıl tutacaksın ki bunu? Alın diyeceksin jen götünüze girsin amına. Bir an flash attı sandım. E sen Fengmin kıvraksız Fengmin mi olur? Allah Allah. Ona sinirimden vurdum ha. Kıvraksız Fengmin mi olur ama? Daha bunu ilk asışımız. Yüksek jen. Aa, o yüksek jen. Peki. Tamam, heal'landılar, zaman kaybettiler. Şimdi hızlısından bir şey yaparız bir de bunlara. Tam gidebilirsin, orada hiçbir jen yok benim için. Hiçbir sorun teşkil etmiyor. Nasıl lan? Bu eleman nereye kayboldu ama? Ya aa, adam saldı lan. Çok sağ ol vallahi. Çok teşekkürlerimi iletiyorum. Şöyle maçın içine geri dönelim. Uzaklaştık çünkü maçtan bayağı bir. O jeni bırak. Şöyle vuralım. Tam tahmin ettiğim gibi o ben diğer tarafta bekledi. Nereye kayboldu lan o? Yemeyeceğiz yemeyeceğiz dedik, yedik ya bir de. O da ayrı bir makarasyonumuz olsun bizim. Bekle, o üstteki yaralı. Ona gidelim. O jen bitecek artık, yapacak bir şeyim yok ona. Tahmin etmiştim, yapmış gerçekten ruh hastası. Alalım. Bunun son mu? Son. Güzel. Hemen şu jene koş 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 koş.
Peki ben buna pop vurayım. Ez. O diğer eleman yakınımda olmadığını biliyorum. Yani az çok tahmin ediyorum. Çünkü şuralarda oynuyor genellikle. O da on oldu vallahi. Nasıl üzüldük şu an. Ne yapacağız ya? Sen nasıl bir yüzsüzsün ya? Nereye gittin lan? Doğru. Burası bir palet cenneti olduğu için çok normal yani senin bu kadar rahat oyun. Şimdi düşürdün. Ve öldün. Bunun ya 2 ya son. 2'ymiş. Son olarak da bundayız. Buradaki paleti de sonunda verdin yani. Ne kadar dilendin şu paleti vermeye. Eleman bayağı soğukkanlı bir şey çıktı. Kırmayacağım. Zaten Bloodlust'ı elinde sonunda yakalayacağım senin. Alamazsın da o adamı. Atarım yani sana <laughs> istersen. Tam olarak şöyle arkadaşına bakar. Atamadık vallahi billahi. Bak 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 arkadaşın nasıl ölüyor bak bak. Ana oğlum şansa bak lan. GG'mizi yazdık. Yani jenlaşlarına güzel bir blok koyduk. Tabi bunda iki kişinin direkt amacı salmasında da büyük bir etki var. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşürüz o zaman. Bay bay.